Evet Nehir Hanım, siz söyleyin, ben kontrol edeyim.
Çadır.
Çadır var, tamam. Evet.
Uyku tulumu.
Uyku tulumu tamam.
Mat.
Matımız tamam.
Sandalye.
Sandalyeler de tamam.
Yastık.
Evet, yastığımız da burada. Hızlı hızlı.
İlk yardım çantası.
İlk yardım çantası burada. Evet.
Masa.
Masamız burada.
Battaniye.
Battaniyemiz orada.
Erzak.
Erzaklarımız tamam.
Fotoğraf makinesi.
Tamam orada.
Action, action cam.
Action Cam. Action Cam. Action Cam'imiz burada. İşte Sony Action Cam.
Bu ne ya?
Mikrofon.
Mikrofon.
Mikrofonumuz tamam. Tripod.
Tripod.
Tripodumuz kurulu. Hoparlörümüz.
Hoparlör.
Hoparlörümüz tamam. Ve piller.
Piller.
Yedek pillerimiz de tamam. O zaman hazırız. Çak. Evet, attık kendimizi yola. Değil mi kızım?
Evet.
Evet, yoldayız. Nereye gidiyoruz? Ya da ne yapmaya gidiyoruz öyle söyleyeyim sana.
Çadır kurmaya.
Efendim?
Çadır kurmaya.
Çadır kurmaya. Kimleri alacağız?
Nehiri güzel amca.
Ve Yücel amcayı alacağız. Aferin sana. Evet. Nehir'i ve Yücel amcayı alacağız. Şimdi onlara doğru buluşma noktamıza gidiyoruz. Birinci buluşma noktası. Hava güzel, serin. Ama tabii Büyükşehir Belediyesi bugün için bir yağmur patlaması öngörüyor. <laughs> Bakalım ne olacak. Ee, sulu kamp olabilir bugün. Neyse. Evet. Ama tabii ben ecnebi sitelerden baktım.
Bir yağmur gözükmüyor şu an. Ama tabii bizimkilerin bağlantı daha sağlam olduğu için, hele bugün cumartesi, dün de cumaydı, gerekli istihbaratı yapmışlardır. Ondan dolayı yağmurun yağacağına bir inanış şu an var belediyemizce. Bakalım ne olacak. Biz zaten ormana gidiyoruz. Zaten bir sorunsal vardır. Orman mı yağmuru çeker, yağmur mu ormana yağar diye. Şimdi bakalım bunun hangisi olacak göreceğiz. Evet. Yola çıktık. Buluşma noktamıza gidiyoruz. Önüne bak, gidiyoruz. Evet, buluşma noktasına gelindi. on dakika erken geldik. Simitçi abinin yanında bekliyoruz. Selamünaleyküm. Abi bir şeye ihtiyacımız yok, sağ olasın. Öyle bir selam verelim dedik. Nasıl gidiyor işler? Simit piyasası ne durumda? Ramazan'da tabii herkes oruçlu değil mi? Simit yiyen olmaz, doğru. Simit piyasası bile bitik. Vay be, iyiymiş. Bak şimdi bu aynaya bak, gel göreceksin bak. Arkada gördün mü ışık? Kocaman kuvvetli ışık geliyor. İşte onlar Yücelöz ve Nehiröz. Yine bak buraya. Şimdi bu kamyonun arkasından gelecek. Bir, iki, üç, işte geldi. Geldiler, gördün mü? Yes.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Benzin almadım.
Günaydın.
Yarın depoya yakın benzinim var.
Tamam. Şile yolunda petrol var, oradan alırız.
Tamam. Hadi çıkalım, burası tehlikeli gibi.
Tamam, o zaman yine Polonezköy falan gidiyoruz. Beykoz.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Fıstık. İyi yolculuklar. Hadi devam et abi.
Evet, seyahat başlıyor. Hadi bakalım. Kapatalım camlar. Birinci cam ve ikinci cam. Evet. Vira bismillah. Attık kendimizi teme. Haydi bakalım. Oo, temde de trafik yok. Bir dalalırım. Eins, zwei, Polizei. Eins, zwei, Polizei. Drei, vier, fünf. Devamını bilmiyorum abi. Ee, nerede bunlar? Ee, Evet, şu an kızım önümde. Ayaklarını ayak uzatma yerine uzatmış durumda. Şu an arkada artçı selesinde gitmeye henüz daha alışabilmiş değil. Zaten fiziki şartları da buna yetmiyor. Galiba bir iki sene daha böyle gidecek. Önümde seyahat ediyor. Öyle devam ediyoruz bakalım yola. Evet, şu an gişelere geldik.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü kullanarak karşıya geçeceğiz. Ha, O G S okutuyor. Ben de el sallayayım bari. Kameralara. Bizde H G S var bagajda. Bagajdan okuyor. Dersem de inanmayın tabii. Bagajdan okumaz. Bagajdan öyle yapışık durumda. Bizde yıllardır o şeyden düşüyor zaten. Bakiyeden düşüyor. Evet, şimdi ikinci köprüye doğru geliyoruz. Kızımla ilk defa köprüyü geçeceğiz ama sağ kulvardan yine bir Renault geliyor ama almıyoruz onu araya. Bir çılgınlık yapmasın diye. İlk defa geçiyoruz değil mi köprüden seninle? Duymuyor beni. <laughs> Beni duymuyor. Ee, otobüsçü. Akıllı ol. Ve köprünün ayağına teker koyuyoruz. Araya düşmeyelim, hop. Evet, ızgaraların araları çok güzel. Evet, hemen fermuar düzenine geçelim. Kafayı çevirelim, bir dışarıya baksın. Nasıl, güzel mi? Evet dedi. <laughs> Ee, Karayel'den esiyor, evet. Kuzey tarafından her zaman söylediğimiz gibi bayrağa bakınca anlayabiliyoruz. Şanlı bayrağımız kuzeyden aldığı rüzgarla güneye doğru dalgalanmakta. Ve P C X'li dostlar da gidiyorlar. Onlara da bir selam verelim. Evet, köprüyü geçtik. Şimdi Kavacık sapağını kullanıp kendimizi Polonezköy'e doğru gönderiyoruz. Haydi bakalım, devam. Evet, Kavacık sapağından sonra Polonezköy için devam edince zaten o böyle Beykoz konakları, bir şeyler, konaklar, yalılar. Yalı değil tabii bunlar da. O ne lan orada? Ne? Nasıl cami o? Evet, Polonezköy sapağına geldik. Buralar tabii değişik evler var. Dağlar, tepeler, yamaçlar. Ense kalınlığı yüksek ama Down sendromundan sıyrılmış dayıların oturduğu yerler. Beykoz konakları C kapısı, evet. Herhalde o kapı Z'ye kadar gidiyordur. <laughs> Evet, ilerliyoruz. Emekçi bir abimiz onların eşyalarını topluyor. Ne yapsın? Evet, Polonezköy sapağına girdik. Bundan sonra yol artık hiç bitmesin. Evet, Polonezköy sapağından sonra Bir sapak daha var artık. Bundan sonra köylere doğru. İşte Cumhuriyet, Teke, o tarz yerler. Biz de Polonezköy'e doğru sapaktan çıktık. Aynı zamanda bu Şile'ye de giden yol. Eğer o Şile otobanındaki kamyon keşmekeşinden kurtulmak istiyorsanız bu yolu kullanmanız lazım. Ben hep öyle yapıyorum. Buradan direkt yine tabii Şile otobanına bağlanacağız. Yaklaşık bir on on iki kilometre falan kullanacağız orada ama buradaki yol zaten seyrine doyum olmaz. Evet, devam ediyoruz. Vay arkadaş ya, şuraya bak ya. Gökdelen dikmiş buraya ya. Vay anam ya. Vay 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 vay. Yolu geçirecek buradan illa. Vay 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 vay. Şu hale bak. Şu hale bak ya. Şu hale bak ya. Ah. Yazık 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 yazık. Evet, işte şimdi Kılıçlı Bozhane virajlara başladık. Oo. Tabii önümde yedi yaşında bir ufaklık olduğu için çok fazla zorlamayacağız. Tatlı tatlı. Onu da biraz eğlendirip. Yatalım mı böyle motorla? Hop. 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 Sen yatma, sen düz dur. Sen çuval gibi bekle orada. Patates çuvalı, tamam mı? <laughs> Eğme sen kafayı. Hop. Hop. Güzel mi? Kullanacak mısın? Kullanır mısın? <laughs> Sen büyüyünce artık. Tamam mı? Sana büyüyünce alacağız. Elleri bırakma. Acıktın mı? Ben acıktım ya. Hoppa. Bir daha. Oo, ana köpüş. Köpüş var, köpüş. Hav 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 hav. Düz dur. Düz dur bak. Hop. Hop. <laughs> Bir tane daha var. Hop, dikkat. Hop.
Hop. Hop. Abi daha geliyor. Hazır mısın? Hop. Geliyor bir daha. Hop. Bir daha geliyor. Hop. Yol bozuluyor. <laughs> Yol daraldı. Evet, Kılıçlı köyüne girişi yapıyoruz. Bir kere buradan geçerken üç tekerlekli bisiklette dayılar vardı. Onların böyle arkasını kasasına binmiştim. Böyle beni götürmüştü amca biraz makara olsun diye. Tatlı sohbet etmiştik. Şimdi o köydeyiz. Böyle bir buralar tabii biraz muhafazakar bölge. Selamünaleyküm abla. Burada eğer açık bir kahve mavi bulabilirsek bakalım. Sanki sağda meydan vardı ama ne güzel. Gölge bulamadık, gölge. Aradan geçerdik dostum ya. He de gölgede duralım ya. Zaten kimse yok, baksana. Yücel. Yüco. Gel gel buraya, gel gel. Evet, elimi tut buradan. Ayağını al. Dur, dur bir dakika. bir, iki, üç. Oy da buraya. Tamam mı?